Değerli arkadaşlar, kısa ve akılda kalıcı bir kodlamayla karşınızdayız. Kodlamamız vakfın kısımlarıyla alakalı. Vakfın kısımları dört tanedir. Bir tam vakıf, iki kafi vakıf, üçüncüsü hasen vakıf, dördüncüsü kabih vakıftır arkadaşlar. Bakın şimdi harf sırasına bakıyoruz. Sayısına bakıyoruz. bir, iki, üç tane harften oluşuyor tam vakıf. İlk üç harften oluşan tam vakfı birinci sıraya koyuyoruz. bir, iki, üç, dört harften oluşan kafi vakfı ikinci sıraya koyuyoruz. Yukarıdan aşağı. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Yine beş oldu arkadaşlar. iki tane K harfini yan yana koymadığımızda tam, kafi, hasen, kabih sıralamasına ulaşıyoruz. Ve şöyle devam ediyoruz. L lafzı M manayı temsil eder. L lafzı M manayı temsil eder her birinde ve lafız her zaman üsttedir arkadaşlar. Lafız her zaman üstte olunca böyle bir sıralama ortaya çıkar. L, M, L, M, L, M, L, M. Her vakfın kendine göre lafzı, her vakfın kendine göre manasını temsil eder. Peki bunlar ne manaya gelir? Lafız gitmiş, kendisinden sonra ile alakası kesilmiş. Mana gelmiş, devam etmiş, kendisinden sonra alakası kesilmiş. O zaman tam vakfa diyoruz ki lafız ve manası kendisinden sonrası ile bağlantılı olmayan vakfa tam vakıf denilir. Hem lafız kendisinden sonrasıyla alakalı değil, hem mana kendisinden sonrasıyla alakalı değil. Kafi vakıfta L işareti tıkanmış ama M işareti devam ediyor. O zaman şöyle topluyoruz. Kendisinden sonrası ile lafız yönünden alakası bulunmayan ancak mana yönünden alakası devam eden vakıf türüne kafi vakıf denilir. Hasen vakfa baktığımızda Hasen vakıfta L harfi devam ediyor ancak M harfi tıkanmış. Şöyle topluyoruz. Hasen vakıf lafız yönünden kendisinden sonrasıyla alakası devam eden ancak mana yönüyle alakası devam etmeyen e, vakıf türüdür şeklinde cümlemizi toparlıyoruz. Kabih vakıf ise L de M de kendisinden sonrasıyla alakalı devam ediyor. Alakası devam ediyor. Bunu da şöyle topluyoruz. Kendisinden sonrası ile lafız ve mana yönünden ilgisi alakası devam eden vakıf türlerine kabih vakıf denilir. Kısaca bu şekilde kodlamamızı yaptık. Umarım faydalı olur. Başarılar diliyorum arkadaşlar.